Merhaba sevgili gençler. Ortaöğretim Genel Müdürlüğü Materyal ve İçerik Geliştirme Daire Başkanlığı Biyoloji Zümresi'nden Sevgi Tutumlu. Bugün sizlerle hücre zarından madde geçişleri konusuna değineceğiz. Konuyla ilgili kısa bir tekrar, arkasından birkaç soru çözeceğiz. Hücre zarının pek çok önemli görevi olduğunu biliyoruz. Bu önemli görevlerden birisi de hücreye madde giriş ve çıkışını kontrol etmektir. Hücre zarından madde geçişlerine bakacak olursak, küçük moleküllerin taşınması ve büyük moleküllerin taşınması olarak iki ayrı kategoride inceleyeceğiz. Küçük moleküllerin taşınması difüzyona bağlı bir taşımadır ve pasif taşıma, ozmoz, aktif taşıma şeklinde gerçekleşmektedir. Pasif taşımayı kendi arasında basit difüzyon ve kolaylaştırılmış difüzyon olarak inceleyeceğiz. Büyük moleküllerin taşınmasında ise endositoz ve egzositoz olaylarına değineceğiz. Endositoz da yine kendi arasında fagositoz ve pinositoz olarak iki ayrı bölümde ne yapacak inceleyeceğiz. Hücre zarından madde geçişlerinde maddenin büyüklüğü, elektrik yükü, yağda veya suda çözünebilme özelliği ile konsantrasyonu maddenin taşınma şeklini belirlemektedir. Bunu unutmayalım. Aynı zamanda glikoz, fruktoz, galaktoz neydi bunlar? Karbonhidratlardan monosakkaritlerdi. Amino asit, yağ asiti, gliserol gibi küçük organik moleküller ile su, mineral, iyonlar gibi inorganik moleküller diğer büyük moleküllere göre hücre zarından daha kolay geçmektedir. Nötr atomlar negatif iyonlara, negatif iyonlar pozitif iyonlara göre madde zarından daha kolay geçecektir. Yağı çözen ve yağda çözünen maddelerin zardan geçiş hızı ise suda çözünen maddelerin zardan geçiş hızından daha yüksektir. Şimdi bunları biraz daha açalım. Küçük moleküllerin taşınması yani difüzyona bağlı taşımada ilk olarak pasif taşımayı inceleyeceğiz. Pasif taşıma küçük moleküllerin çok yoğun ortamdan az yoğun ortama doğru seçici geçirgen zardan difüzyonuna pasif taşıma denmektedir. Önce difüzyonun ne olduğunu hatırlayalım. Küçük moleküllerin yüksek yoğunlukta bulundukları ortamdan düşük yoğunlukta bulundukları ortama doğru yaptıkları yer değiştirme hareketidir. Burada hemen baktığımızda bir su dolu behere e, boya damlattığımızda boyanın su içindeki dağılımı difüzyona örnektir. Bundan ne çıkarabiliriz? Difüzyon hem canlı hem cansız ortamlarda gerçekleşebilir. O halde Pasif taşıma küçük moleküllerin çok yoğun ortamdan az yoğun ortama seçici geçirgen zarla difüzyonuydu. Hem canlı hem cansız ortamda gerçekleşiyordu. Bu olay sırasında A T P harcanmaz. Peki gerekli enerji nereden sağlanıyor? Moleküllerin kendi kinetik enerjisinden sağlanmış oluyor. Moleküller zarda bulunan fosfolipid tabakadan ya da protein kanallardan yoğunluk farkı olmaksızın her iki tarafta eşitleninceye kadar geçiş yapmaktadır. Diğer bir konumuz basit difüzyon. Gazların ve yağda çözünen moleküllerin, bakın gazlar yağda çözünen moleküllerimiz neydi? A D E K, yağda çözünen vitaminler de aynı zamanda bunlar. Gliserol, alkol gibi e, moleküller fosfolipid tabakadan fosfolipid tabakadan zar proteinleri olmaksızın geçmesi basit difüzyondur. Şimdi geçiş hızı zarın her iki tarafında, ister dışarıdan içeriye ister içeriden dışarıya olsun, eşitlenince dengeye ulaşıyor. Ve yine bu olay sırasında A T P kullanılmıyor. Kolaylaştırılmış difüzyon ise su ve suda çözünen bazı maddeler, bakın B ve C vitaminleri suda çözünebilen e, moleküllerdi. Hücre zarındaki fosfolipid tabakadan ne yapıyor? Geçemiyor. Peki geçişinde ne kullanılıyor? Bakın kanal proteinleri ve taşıyıcı proteinler kullanılıyor. İşte moleküllerin bu şekilde zardan geçişine biz kolaylaştırılmış difüzyon adını veriyoruz. Yine kolaylaştırılmış difüzyonda enerji harcanmıyor. Ee, harcanan enerji maddenin e, kendi sahip olduğu kinetik enerji ile yer değiştirmiş olduğunu söyleyebiliriz maddeler. Glikoz, fruktoz, galaktoz, amino asitler, iyonlar, tuzlar gibi suda çözünen maddeler bu yolla ne yapıyor bakın? Hücre içerisine alınabiliyor. Yine kolaylaştırılmış difüzyonda madde taşıyıcı proteinlerle enzim substrat e, olduğu gibi, enzim substratta olduğu gibi bir yüzey uygunluğu göstermek zorunda. Yani bakın burada glikoz molekülü için taşıyıcı proteinde alınan şekil şu şekilde. Ama diyelim ki bu fruktoz olsun şu molekülde. Fruktoz için ise bakın buna uygun şekilde ne yapmak zorunda? Bir yüzey oluşturmak zorunda. Taşıyıcı protein taşınacak moleküle ne yap-, nedir? Özgüdür. Glikozun taşınmasını sağlayan taşıyıcı protein ne yapamaz? Fruktozu taşıyamaz. Aynı zamanda sıcaklık, yoğunluk farkı ve difüzyon yüzeyi arttıkça difüzyonda ne yapmakta? Artmakta. Molekül büyüklüğü arttıkça difüzyon hızı da ne yapmakta? Azalmaktadır.
Peki ozmoz nedir? Suyun çok yoğun olduğu ortamdan az yoğun olduğu ortama seçici geçirgen zardan geçişidir. Ozmoz suyun difüzyonudur. Seçici geçirgen zar suda çözünen büyük moleküllerin geçişine izin vermezken suyun geçişine izin verir. Bu durumda su çok yoğun olduğu yerden az yoğun olduğu yere doğru ne yapacak? Geçecektir. Ozmoz olayında yoğunluğu düşük ortamdan yüksek olan ortama doğru net su geçişini durdurmak için zara uygulanan bir basınçtan bahsedilir. Bu basınca biz ozmotik basınç adını vermekteyiz. Ozmotik basıncın fazla olduğu yerde emme kuvveti oluşacaktır ve doğru orantılıdır. Ozmotik basınç arttıkça emme kuvveti de artacaktır. Ya da ozmotik basınç azaldıkça emme kuvveti de azalacaktır. Ozmotik basınç çözülen madde miktarı ile doğru orantılı, çözücü madde miktarı ile ters orantılıdır. Su daima ozmotik basıncın yüksek olduğu yere doğru ne yapacak? Hareket edecektir. Suyun aktif taşıması olmayacaktır. Bununla ilgili yine bazı bilmemiz gereken kritik bilgiler var. Hücre içindeki suyun hücre zarına yaptığı basınca biz turgor basıncı adını vermekteyiz. Bitki hücrelerinde bulunan duvar, yani hücre duvarı, hücre zarının turgor basıncı ile parçalanmasını engellemekte. Tabii ki bu bitkiye bazı avantajlar sağlamakta. Çünkü turgor basıncı bitkilere desteklik sağlar, diklik sağlar, dik durmasını sağlar. Stomaların açılıp kapanmasını sağlar. Böcekçil bitkiler ve küstüm otunda nast hareketlerin sağlanması gibi avantajları ne yapıyor yine? Sağlıyor. Uzun süre susuz kalan bitkilerde turgor basıncı azalacağı için bitki solmakta. Fakat hayvan hücrelerinde durum biraz daha farklı olmakta. Çünkü hayvan hücreleri turgor basıncına dayanamaz ve parçalanır. Turgor basıncı ile ozmotik basınç birbiriyle ters orantılıdır. Ozmotik basınç ile turgor basıncı arasındaki e, farka biz emme kuvveti adını vermekteyiz. Emme kuvveti ozmotik basınç ve turgor basıncı arasındaki farktır. Peki ortamlara bir göz atalım. Ortamlar nasıl? Hücre ile bulundukları ortam yoğunlukları karşılaştırıldığında üç çeşit çözeltiden bahsetmeyi ederiz biz. İzotonik ortam, hipertonik ve hipotonik ortam olarak. İzotonik ortam yoğunluğu hücrenin sitoplazma yoğunluğuna eşit olan ortamdır.
Böyle bir ortamda hücre içi ozmotik basınç ile turgor basıncı birbirine eşit olduğundan emme kuvveti burada sıfırdır. Hipertonik ortam yoğunluğu hücrenin sitoplazma yoğunluğundan daha fazla olan çözeltidir. Bu tür ortamların ozmotik basıncı yüksektir. E, yüksek olduğundan dolayı hücreler ne yapacak? Su kaybedecek ve büzülecektir. Biz bu olaya ne ad veriyoruz? Plazmoliz adını vermekteyiz. Plazmoliz hücrenin turgor basıncını azaltır, ozmotik basıncını ise artırmaktadır. Diğer bir ortam hipo, hip, hipotonik ortamdır. Hipotonik ortam ise bunun tam tersi, yoğunluğu hücre yoğunluğundan az olan ortamdır. Hipotonik ortamlarda hücreler ne yapacak? Su alacak ve şişecektir. Bu durumda plazmoliz olmuş bir hücre hipotonik ortama konduğunda su alarak şişecek ve deplazmoliz konumuna geçecektir. Aktif taşıma. Küçük moleküllerin az yoğun ortamdan çok yoğun ortama doğru A T P enerjisi harcayarak ve enzim kullanarak aynı zamanda taşıyıcı proteinler yardımı ile taşınmasına biz aktif taşıma adını vermekteyiz. Dikkat edersek sitoplazmada yani ve hücreler arası boşluğa baktığımızda hücre arası boşlukta sodyumun daha az e, olduğunu, sitoplazmada ise sodyum iyonlarının daha fazla olduğunu görürüz. Hücre arası boşluktan sodyum iyonlarının yani az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçişi işte bir aktif taşımadır. Bakın taşıyıcı protein kullanılmıştır. Aynı zamanda A T P harcanmıştır. Aynı zamanda bu olay sırasında enzimler görev almıştır. Büyük moleküllerin zardan geçişine bakalım. Hücre zarından aktif ya da pasif taşıma ile taşınmayacak kadar olan büyük moleküller endositoz ya da egzositoz adını verdiğimiz mekanizmalarla taşınmaktadırlar. Endositoz dediğimiz olay büyük moleküllerin hücre zarının içeri doğru, bakın içeri doğru çökmesiyle oluşan cepler yardımıyla A T P enerjisi harcanarak hücre içerisine alınmasıdır.
Hücrenin bir kısmı burada ne yapıyor? Koful oluşumuna katılıyor. O zaman hücre zarının yüzeyi ne yapacak burada? Küçülecektir. Endositoz, fagositoz ve endopinositoz olmak üzere iki şekilde incelenmektedir. Peki fagositoz nedir? Büyük moleküllü katı partiküllerin hücre zarının dışarı doğru uzamasıyla, bakın dışarı doğru uzamasıyla hücre zarının hücre içerisine daha sonra bu kapanacak ve hücre içerisine alınmış olacak. O zaman bir daha kısaca toparlayalım. Büyük moleküllü katı partiküllerin hücre zarının dışarı doğru uzaması ile oluşan yalancı ayaklar yardımı ile hücre içerisine alınmasıdır. Buna örnek olarak insan vücudundaki akyuvarları verebiliriz. Yabancı mikroorganizmaları, örneğin bir bakteriyi bu şekilde fagosite etmektedir. Pinositoz ise hücre zarındaki porlardan geçemeyecek kadar büyüklükteki büyük moleküllü ve suda çözünebilen maddelerin hücre içerisine alınmasıdır. Pinositoz hücre zarından gelişen cepler yardımıyla gerçekleşir yine. E, madde ne yapacak? Pinositoz cebinin iki ucunun birleşmesiyle bir besin kofulu oluşturacak ve bu besin kofulu içerisinde sitoplazmaya alınacaktır. Egzositoz, e, endositoz maddelerin hücre içerisine alınmasıydı, büyük moleküllü maddelerin. Egzositoz ise bunların dışarı verilmesi, yani tam tersi bir olay. Hücre içinde bulunan büyük moleküllü maddelerin enerji harcanarak ve kofullar yardımıyla hücre dışına verilmesidir. Hücrede üretilen bakın enzim, hormon, tükürük gibi, süt gibi salgılar ve atık maddeler işte egzositoz ile hücre dışına verilmektedir. Egzositozda koful zarı hücre zarı ile birleştiğinden hücre zar yüzeyi ne yapmakta bakın büyümektedir. Bakteriler ve arkeler zarlı organel oluşturamıyordu biliyoruz. Bunlar prokaryot canlılardı. Dolayısıyla endositoz ve egzositoz yapamazlar. Ancak mantar ve bitki hücreleri ise egzositoz yapabilir. Başlangıçta ozmotik denge halinde olan bir hücrede protein sentezi artmaya başlamıştır. Bu durumda aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmez? Şimdi bakalım, hemen olayı şöyle bir özetleyelim. Amino asitler birleşerek protein oluşturacaktı. Polipeptit. Burada da hemen şöyle yapalım. N eksi bir sayıda su çıkışı meydana gelecekti. Şimdi amino asit miktarı polipeptit oluşturmak için ne yapacak? Miktarı azalacaktır. Ve ortamda bu bir dehidrasyon tepkimesi olduğundan dolayı su miktarı artacaktır. Peki bu durumda öncüllere bakalım. Hücrenin emme kuvveti azalır. Şimdi bakıyoruz. Amino asitler birleşerek polipeptit, onlar da işte protein oluşturacaklar ve bu arada su miktarı artacak. Su çıkışı meydana gelecek çünkü. E, ortamda su miktarı fazla olduğundan dolayı emme kuvveti ne yapacaktır? Azalacaktır. E, emme kuvveti ile ozmotik basınç doğru orantılıydı. Dolayısıyla ortamda yeterince su olduğundan dolayı hücrenin ozmotik basıncı da azalacak. Peki hücreden dışarıya su çıkışı olur. Evet, hücrede su miktarı artacağından dolayı ne yapacak? Hücreden dışarıya su çıkışı olacaktır. Fazla su atılacaktır. E, protein sentezi olduğuna göre ribozom faaliyeti artacaktır. Ama E seçeneğine baktığımızda hücre dışarıdan su alır. Ortamda zaten yeterince su var. Dehidrasyon tepkimesiyle su oluşmuş zaten. Bu durumda hücre dışarıdan su almaya e, gereksinim duymaz, ihtiyaç duymaz. Dolayısıyla hücre dışarıdan su alır seçeneği yanlış olur. Doğru cevabım E seçeneğidir. Glikoz yoğunluğu yüzde yedi olan bir hayvan hücresi yoğunlukları olan glikoz çözeltilerinin hangilerine bırakılırsa plazmolize uğrar? Plazmolize uğraması için yüzde yediden daha yoğun bir ortama konması gerekir. Yani hipertonik ortama konması gerekir. Konulması gerekir. Çünkü plazmolizde ne yapacak? Su kaybedecek, hücre büzülecekti. Demek ki yüzde üç seçeneklere baktığımızda yüzde üç yüzde yediden küçüktür. yüzde altı yüzde yediden küçüktür. yüzde on yüzde yediden büyüktür. yüzde bir küçüktür. yüzde on yedi büyüktür. Şimdi bu durumda bakılırsa hangisinde plazmolize uğrayacak? E, hipertonik bir ortam olması gerekir. Dolayısıyla yoğunluğu yüzde yediden fazla olması gerekir. Bu durumda yüzde on ve yüzde on yedinin olduğu üç ve beş yani C seçeneğinde bu hücrem plazmolize uğrayacaktır.
Endositoz olayını gerçekleştiren bir organizma ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi endositoz neydi? Büyük moleküllü maddelerin hücreden içeriye alınmasıydı. Hücre zarından içeriye alınmasıydı. Peki bakıyoruz hemen seçeneklere. Peptidoglikan yapılı hücre duvarı bulundurur. Peptidoglikan yapılı hücre duvarına kim sahipti? Bakteri sahipti. Bakteriler peptidoglikan hücre duvarına sahiptir. Peki bakteri prokaryot muydu? Evet. Yani zarla çevrili bir çekirdek ve zarlı organelleri bulunmuyordu. Dolayısıyla endositoz olayını ne yapamaz? Gerçekleştiremez. Çünkü koful oluşturamaz. Dolayısıyla bu ifadem yanlıştır. Bakteriler endositoz olayı gerçekleştirmez. Olay sırasında hücre zar yüzeyi büyür. Bu olay sırasında hücrede cepler oluşacağı için ve daha sonra bu cep koful şekline dönüşeceği için hücre zar yüzeyi büyümez, yanlış olur, küçülür. Peki endositoz enzim katalizörlüğünde mi gerçekleştiriliyordu? Evet, enzimler görev alırdı. Peki enerjiye ihtiyaç var mıydı? Evet, gerekli enerji A T P molekülünden sağlanır. Bu durumda doğru cevabım üç ve dört C seçeneğidir. Kolaylaştırılmış difüzyonla ilgili verilen özelliklerden hangileri doğrudur? Bir, zardaki taşıyıcı proteinler ve kanal proteinleri görev alır. Şimdi kolaylaştırılmış difüzyonu bir kısaca hatırlayacak olursak, su ve suda çözünebilen bazı maddelerin hücre zarındaki fosfolipid tabakadan geçemiyordu. Bunların geçişlerinde işte zardaki taşıyıcı proteinler ve kanal proteinleri dediğimiz yapılar görev alıyordu. Bu şekilde bu maddelerin geçişine kolaylaştırılmış difüzyon adını veriyorduk. Dolayısıyla birinci öncülüm doğrudur. Yağda çözünen moleküllerin geçişine olanak sağlar. Bu yanlış bir ifadedir. Su ve suda çözünen maddelerin geçişine olanak sağlamaktadır. Gerekli enerji moleküllerin kinetik enerjisinden sağlanır. Evet, burada A T P enerjisi kullanılmıyordu, harcanmıyordu. Gerekli olan enerji moleküllerin kendi kinetik enerjilerinden sağlanıyordu. Dolayısıyla bu öncülüm de doğrudur. Yani doğru seçeneğim bir ve üç D seçeneğidir. Glikojen sentezi yapan bir karaciğer hücresinde verilenlerden hangilerinin azalması beklenir? Şimdi öncelikle hemen glikojenin ne olduğunu hatırlayalım. Glikojen bir depo polisakkaritti ve tek çeşit monomerden oluşuyordu. Bu monomer ise neydi? Glikozdu. Glikozlar hücrede ne yapmış? Karaciğer hücresinde glikojene dönüşmüş.
Bu arada ne yapacak? Glikoz kullanıldığı için glikoz miktarında bir ne olacak? Azalma meydana gelecektir. Glikoz miktarında azalma. E bu durumda sitoplazma yoğunluğu da azalmayacak mı? Evet. Dolayısıyla birinci öncülüm doğru oldu. Peki ozmotik basınç. Ozmotik basıncın azalması ne demekti? Suya ihtiyacı yok demekti. Yani demek ki ortamda yeterli miktarda su var. E, glikoz moleküllerinden glikojen oluşturulurken bu bir dehidrasyon tepkimesiydi. Dehidrasyon tepkimelerinde e, açığa su çıkar. Dolayısıyla ortamda zaten yeterince e, su var. Bu nedenle ozmotik basınç ne yapmaz? Azal, artmaz, azalması beklenir. Bu ifadem de doğrudur. E, ozmotik basınç artarsa emme kuvveti de artacaktı. Ozmotik basınç azalırsa emme kuvveti de azalacaktı. Yani doğru orantılıydı. Dolayısıyla ortamda yeterli miktarda su olduğundan dolayı ozmotik basınç azaldığı için emme kuvveti de ne yapacaktır? Azalacaktır. E, çözünen glikoz miktarının da azalacağını burada belirttik. Dolayısıyla bütün öncüllerim ne oldu? E, hangilerinin azalması beklenir? bir, iki, üç, dört e, bütün öncüllerimin azalmasını beklerim. Doğru cevabım E seçeneğidir. Evet sevgili gençler, bugün hücre zarından madde geçişlerine dair kısa bir konu tekrarı yaptık. Konuyla ilgili sorular çözdük. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.